Kış hastalıklarından korunmak için muhteşem bir formül söyleyeceğim. Tabii siz başlığı gördünüz ve hemen düşündünüz ki gene abartı var. Gene işi sevişmeye bağlayacağız. Ben de size diyorum ki şimdi zencefile, zerdeçala, işte kekiğe bağışıklık sistemini arttırdığını ve hastalıklardan koruduğuna inanıyorsunuz da sevişmenin sizi gripten, kış hastalıklardan koruyacağına neden inanmıyorsunuz? Şimdi bilim adamları ispatlamış zencefili, zerdeçalı, işte kekiği, bilmem neyi, bir sürü bitkiyi. Diyor ki bunlar sizin bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Aynı bilim adamları diyor ki sevişmek bağışıklık sistemini güçlendirir. Aynı şey, ha onları yemişsin, içmişsin, bağışıklığın güçlenmiş, ha sevişmişsin, bağışıklığın güçlenmiş. Orada inanıyorsunuz da burada neden inanmıyorsunuz? Çünkü sevişmekle ilgili ciddi ön yargılarımız var. Bir şekilde sevişmekten kaçacak bahanelerimiz var. Ama bu kış aylarında gerçekten bağışıklığınızı güçlendirecek inanılmaz bir formül. Şimdi formül dedim ya, aklınıza hemen sorular geldi. Nasıl alacağız? Dozu ne olacak? Aç mı, tok mu, sabah mı, akşam mı, ayın hangi günü, haftada kaç kere? İşin en keyifli tarafı tamamen size kalmış. İster aç, ister tok, ister yemekten önce, ister yemekten sonra, ister sabah, ister akşam, ister öğle, ister günde 3 kere, ister ayda 3 kere. Hiç fark etmez. Yeri mekanı da size kalmış. İster yatak odası, ister salon. Bazen kaşık kaşık, bazen bir tutam. Tamamen sizin ihtiyacınıza göre. Doz, kıvam, yer, mekan, her şeyi siz belirleyebilirsiniz. Bazen tüm vücutla, bazen sadece eller ve dudaklarla, bazen sadece cümlelerle, bazen derin bir bakışla sevişin. Amaları, fakatları, geçmişin öfkelerini, geleceğin kaygılarını bırakarak şimdinin sevgisini paylaşın. Aranızdaki sevgi yolunu her fırsatta kısaltın, genişletin. Yine net bir bilgi, sevgi olmazsa hiçbir şey iyi gelmez. Sevgisiz içeceğiniz o hazırlanmış bitki çayları, özel yemekler yerine sevgiyle hazırlanmış bir kase tarhana çorbasının şifası emin olun çok daha fazla olacaktır. Tarhana çorbası deyince aklıma geldi. Biz küçükken hastalandığımızda annem süt çorbası yapardı. Basitçe sütün içinde pirinci pişirir, şeker yerine tuz koyardı. Süt çorbası şifa olur diye bize verirdi. Her hastalandığımızda hastalığımız işte ateşler çıkıyor, boğazımız şişiyor, her tarafımız kırılıyor. O süt çorbasını içtiğimiz zaman direkt iyileşirdik. Son tahlilde şifa için sevgide kalın, sevişmekte kalın. Sağlığınızı korumak için bu kış aylarında bol bol sevişin.